Selam arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi beş birinci dönem tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Eminim şu an hepimizin aklında aynı soru var. Ben de sizin gibi merak ediyorum ve geçmiş yıllara baktım, ortalama süreyi çıkardım. iki bin yirmi üçün birinci döneminde tercih bitiminden sonra sonuçlar tam on üç gün içinde açıklanmış. iki bin yirmi üçün ikinci döneminde de bu süreç on iki gün sürmüş. iki bin yirmi dördün birinci döneminde bu süre biraz daha hızlıydı. on bir gün sonra sonuçlar gelmiş. Yani genel ortalamaya baktığımızda on bir ila on üç gün arasında sonuçlar geliyor. Bu yılda benzer olur diye düşünüyorum. Tahminim tercihlerin bitiminden yaklaşık on iki gün içinde, yani Temmuz'un son haftası gibi sonuçları görürüz. Tabii ki bu süre sadece geçmiş yıllara göre yaptığımız bir tahmin. Kesin tarihi Ö S Y M belirleyecek. E, tarih açıklandığında da burada hemen paylaşacağım. Peki sizce kaç gün sürer? Yorumlara yazın.